Revire yağlar doğal yağlardır. Bu tür yağlarda asitlik derecesi en fazla yüzde bir oranında bulunur arkadaşlar. Bunlar kendine özgü tat ve kokusu ile rafine yağın hafifliğini bir arada içermektedir. O halde revire yağlar doğal yağlardır. Bu tür yağlarda asitlik derecesi en fazla yüzde bir oranında olabilir. Bunların, bunlar kendine özgü tat ve kokusu ile rafine yağın hafifliğini bir arada taşıyan yağlardır. Sızma yağlar ise tam olarak olgunlaşmadan toplanan zeytinlerin soğuk pres yöntemi ile sıkılmasıyla elde edilir. O halde sızma yağlar tam olarak olgunlaşmadan toplanan zeytinlerin hangi yöntemle? Soğuk pres yöntemiyle sıkılmasından elde edilmektedir. Sızma yağlar ise e, tohumlardan kimyasal yollar ile, yani kimyasal işlemler uygulanmadan elde edilen e, yağlara biz sızma yağlar diyoruz. O halde tohumlardan kimyasal işlemler uygulanmadan elde edilen yağlara sızma yağlar diyoruz. Revire yağlar ise e, yüksek asitli gıdalara kimyasal işlem uygulanarak elde edilen yağlardır. O halde revire yağlarda kimyasal işlem uygulanıyor ama sızma yağlarda ki, kimyasal işlemler yoktur. Revire yağlarda arkadaşlar yüksek asitli yağ olacak. İşte bu yüksek asitli yağlara belli başlı kimyasal işlemler uygulanıyor ve sonuçta elde edilen yağ biz revire yağlar diyoruz. Vinterize yağlar ise yağda bulanıklık oluşturan maddelerin süzülerek yağdan uzaklaştırılması sonucu oluşuyor. O halde e, vinterize yağlarda yağların içerisinde bulanıklık oluşturan maddeler vardır ki bunlar soğukta çökelme meydana getiriyor. İşte bu bulanıklığı gidermek için e, ne yapılıyor? Süzül, e, süzme işlemi yapılıyor. O halde vinterize yağlar yağda bulanıklık oluşturan maddelerin süzülerek yağdan uzaklaştırılması sonucunda elde ediliyor. Bitkisel yağlar oda sıcaklığında sıvı halde bulunmaktadırlar. Yani oda sıcaklığında fiziksel hali sıvıdır. Zeytinyağı ve ayçiçek yağı sıvı yağları, yani bitkisel yağlara örnek olarak verilebilir. Bunlar yağlı tohumlardan presleme yöntemiyle ve ekstraksiyon yöntemleriyle elde edilir. O halde bitkisel yağlar oda koşullarında sıvı haldedir. Zeytinyağı, ayçiçek yağı sıvı yağlar olarak, yani sıvı bitkisel yağlardır. Yağlı tohumların preslenmesi veya ekstraksiyon gibi işlemlerden geçirilmesiyle elde edilir. Özellikle soğukta kullanım için uygun olan yağ çeşidi vinterize yağlardır arkadaşlar. Demek ki soğuk koşullarda, soğuk olan ortamlarda kullanımı uygun olan yağlar vinterize yağlardır.
Rafine yağlar kimyasal yöntemlerle elde edilir. O halde rafine yağlarda arkadaşlar kimyasal yöntemler uygulanırken sızma yağlarda kimyasal yöntem uygulanmıyor. O halde rafine yağlar kimyasal yöntemlerle elde edilen yağlardır. Rivire yağların kokusu, tadı sızma yağa göre daha hafiftir. Rivire yağların kokusu ve tadı sızma yağa göre daha hafif olan yağlardır. Pastörizasyon ve sterilizasyon diyoruz. Bunların her ikisi de ısıtma işlemidir. Her ikisinde de amaç hastalıklı yapıcı ve mikroorganizmaları gıdadan uzaklaştırmaktır. O halde pastörizasyon ve sterilizasyonun her ikisi de ısıtma işlemidir. Her ikisinde de amaç gıdayı hastalık yapıcı mikroorganizmalardan uzaklaştırmaktır. Pastörizasyonda gıda maddesi altmış ile yüz santigrat dereceye kadar ısıtılırken sterilizasyonda ise gıda maddesi yüz yirmi ile yüz kırk santigrat dereceye kadar ısıtılır. O halde pastörizasyonda altmış ve yüz santigrat derece ısıtma aralığı iken sterilizasyonda gıda maddesi ise yüz yirmi ile yüz kırk santigrat derece arasında ısıtma yapılır. Pastörize sütlerin arkadaşlar raf ömrü U H T sütlere göre daha kısadır. Çünkü U H T sütlerde hiçbir şekilde canlı, e, mikroorganizma kalmıyor. O halde pastörize sütlerin raf ömrü dolayısıyla U H T sütlere göre daha kısa olacaktır. Mısır özü yağı kızartma yağı olarak kullanılabilir. Çünkü bunların yanabilme sıcaklığı çok yüksektir. Dolayısıyla bunları biz kızartma yağı olarak kullanabiliyoruz. Dolayısıyla mısır özü yağlarını ayrıca serin ve güneş ışığı almayan yerlerde saklamalıyız. Gıda katkı maddelerinin kullanım amaçları, yani neden gıda katkı maddeleri kullanılıyor? Gıdaların görünüşünü iyileştirmek amacıyla, gıdanın lezzet yapısını iyileştirmek amaçlarıyla kullanılıyor. Tabii ki farklı, e, sebepleri de vardı. Gıdanın raf ömrünü uzatmak gibi. Dolayısıyla gıda katkı maddeleri kullanım amaçlarından ikisi gıdaların görünüşünü iyileştirmek, gıdanın lezzet yapısını iyileştirmektir. Polistiren, polietilen ve polivinil klorür, kevlar bunlar polimer malzemelerdir. Zaten poli poli diyoruz. Zeytinyağı türlerinin asitlik yüzdelerinin sıralaması, sızma zeytinyağının asitlik yüzdesi rafine yağlara göre daha fazladır. Rafine yağların yine asitlik yüzdesi rivire, yağ, rivire zeytinyağlara göre daha yüksektir. Vinterize yağlar arkadaşlar düşük sıcaklıkta yağda oluşan kristallerin süzülmesi sonucunda elde ediliyor. O halde vinterize yağlarda düşük sıcaklıkta yağda oluşan kristallerin süzülmesi ile elde edilir. O halde vinterize yağlar elde edilirken yapılan işlem süzmedir. Burada neler süzülüyor peki? Kristaller, yağda oluşan kristaller süzülüyor. Vinterize yağlar arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Rafine yağların vinterizasyon işlemi ile uygulanmış halidir. O halde vinterize yağlar rafine yağların vinterizasyon işlemi uygulanmış haline biz vinterize yağlar diyoruz. Ham yağın kimyasal işlemlerden geçirilmesi sonucunda oluşan yağlar rafine yağlardır. Demiştik ki rafine yağlar kimyasal yollarla elde ediliyor. Dolayısıyla ham yağ kimyasal işlemler uygulanmasıyla rafine yağlar oluşmaktadır.
Yağın içerisinde düşük sıcaklıkta çöke, çökme eğilimi gösteren trigliseritlerin, yani kristalleniyor bunlar. İşte bu kristali, kristallerin yani trigliserit kristallerinin süzülmesi sonucunda yağdan uzaklaştırılmasıyla oluşan yağları biz vinterize yağlar diyoruz. O halde yağın içerisinde düşük sıcaklıkta çökme eğilimi gösteren trigliseritlerin soğukta kristalize edilip uzaklaştırılması, süzülmesi sonucunda vinterize yağlar oluşmaktadır. Zeytinlerin tam olgunlaşmadan soğuk pres yöntemiyle sıkılmasından elde edilen yağlara da sızma yağlar diyoruz. O halde sızma yağlarda tam olgunlaşmayan zeytinler toplanır. Bu zeytinler soğuk pres işlemlerinden geçiriliyor ve sıkılarak sızma yağlar elde edilmektedir. Rafine zeytinyağı ile natürel zeytinyağların belli oranlarda karıştırılmasıyla rivire yağlar oluşmaktadır. Parfüm, deodorant bunlar e, kozmetik ürünlerdir. Bunun yanında şampuan, saç boyası, ruj, kalıcı dövme boyası yine e, kozmetik ürünlerdir. Krem ile merhemler arkadaşlar yarı katı e, farmasötik şekillere sahiptir. Yani yarı katı ilaçlardır. Dolayısıyla e, krem ve merhem yarı katı ilaçlar sınıfında yer alır.